Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu tarzda bir bitkiyi nasıl budamamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi sürgünleri ilk önce ayırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu yeni bir sürgün, taze bir sürgün şuradan çıkmış. Fakat bu gördüğünüz sürgün eski bir sürgün. Bu birkaç senelik bir sürgün ve kart bir sürgün. Şuradan kırıldığı halde şuradan başka bir sürgün verip yenilemiş kendisini. Bu sürgünü komple çıkartacağım. Aslında şuradan çıkartıp bunu şununla devam edebiliriz. Fakat sürgün sayısını da azaltmak istediğim için sadece bu senenin sürgünlerini bırakacağım. Bunu buradan kesiyorum. Tam dibinden olmasına özen gösterin. İsterseniz bundan da daha sonra çimlendirmek için şu şekilde kesip bunu bir şeyin içerisinde, kabın içerisinde köklendirebilirsiniz. Zaten benim burada köklendirilmiş şeylerim var. Bu sene üzerinde yeni köklendirdim. Kökleri görüyorsunuz. Gayet güzel, başarılı kökler var içerisinde. Şöyle güneşi arkaya alırsak böyle daha güzel çıkar. Gördüğünüz gibi. Evet, budamamıza devam edelim. Bu kadar havacıva yeter. Evet, şimdi geçen sene sürgünlerini görüyorsunuz. Şurada bir sürgün daha var. Bunu da çıkarttım. Zaten kendisi çıktı bu. Eski kart bir sürgün. Bu çöpe sığsın diye şu şekilde birkaç yerinden kestim. Şu gördüğünüz geçen senenin sürgünü. Bu da tamamen boş bir sürgün. Bunu da kökünden kesiyorum. Şu dipteki yaprakları da temizliyoruz. Buna şimdi toprağını da besleyeceğiz. Bir gübreleme yapacağız. Evet, şimdi şu sürgüne bakıyorum. Bu sürgün de biraz hastalıklı çıkmış buralar. Bu sürgünü de kesiyoruz. Bunu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bu da burada biraz büzülmüş, eğilmiş. Ve hatta şunun ayrı bir kökten geldiğini gördüğüm için bunu komple çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet azgın bir bitki. Şu kalın yerden kesiyorum. Şunu da çıkarttım. Bu da eski sürgün yapraklar gördüğünüz gibi kurumuş. Ve ayrıyeten şunu da çıkartsam işlem tamam olacak. Şöyle. Şu da yeni bir sürgün aslında. Şunu da çıkarttım. Bu da fazla. Gördüğünüz gibi şu iki dalla yoluma devam edeceğim.
Buradayım.
Beğendiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp Hobi Tadilat kanalına abone olabilirsiniz.